Aslına bakarsanız hızlı tempolu çocuk programları beynin gelişim kalıpları üzerinde ciddi etkiler yapıyor. Özellikle ileride çocuklarda dikkat ve konsantrasyon bozukluklarına neden oluyor. Çünkü televizyondaki yayınlar hem görsel hem işitsel ve beynimiz ilk önce gördüğünü algılamaya meyilli. Dolayısıyla bir süre sonra çocuklar artık duyduğuna dikkat etmeye gerek duymuyor ya da beyin bunu artık daha az yapabilir hale geliyor ve televizyon yayınlarındaki o çarpıcı renkler, birdenbire değişen görüntüler, renklerin hızlı bir şekilde değişmesi, yüksek sesler, bunlar çocukların çok fazla dikkatini çeker hale geliyor ve beynin görsel algılama işlevleri daha iyi gelişiyor. Ama bunun yanı sıra işitsel algılama yetileri bunun gerisinde kalıyor. Özellikle okula başladıkları zaman, okulda uzun saatler boyu öğretmeni dinlemeleri gerektiği zaman çocuklar sabırsız, sıkıntılı ve yerlerinde duramayan çocuklar olmaya başlıyorlar. Dikkat çok önemli bir beceri. Sadece okulda değil, aslında bütün hayatımızda dikkat son derece önemli. Çünkü dil gelişiminden tutun, hayattaki başarıya kadar her şeyin temeli aslında dikkatli olabilmekten geçiyor. Bu ne demek? Yaptığımız işe konsantre olabilmek, bir işi yaparken önemli olanlara ilgimizi verirken önemsiz olanları bir tarafa bırakabilmek ve disiplinli bir şekilde, kontrollü bir şekilde yaptığımız işi sonlandırabilmek, tamamlayabilmek. Ama televizyon karşısında çocuklar çok uzun süre oturdukları zaman bir işi başlama, bitirme, disiplinli bir şekilde o iş için gerekli olan sabrı gösterebilme, gerekli çabayı kullanabilme gibi faaliyetlerin hiçbirini yapmıyorlar. Sadece pasif bir şekilde izleyici konumunda oluyorlar. Bu da beynimizde dikkati yöneten merkezin gelişimine son derece zararlı. Özellikle okula başladıkları zaman da çok televizyon izleyen çocuklarda okuma yazma becerilerinde zayıflık görüyoruz. Bu yüzden dikkatin de gelişimi için çocuklarımızı televizyonun karşısında oturtmak yerine onlarla birlikte belki oturmak bir çözüm olabilir. İzledikleri şey hakkında konuşmak, ne oldu, neden böyle oldu, başka ne yapılabilirdi gibi zihni çalıştırıcı becerilerin üzerinde durmak çok çok faydalı olacaktır.